Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nur suresi elli yedinci ayeti kerime tecvid tahlili. La, lam harfini uzatan harfi medden elif, meddi tabii. Tehsebenne şeddeli nun, idgâmu misleyn ma'al gunne. La tehsebennelle. Burada ellezine kelimesinin başında elif lam takısı yok. Kelimenin aslından olduğu için. Sadece lam harfinin şeddesini alıyoruz. İdgâm misleyn bila gunne. Zine meddi tabii. Keferu hükmü ra ötüre olduğu için kalın. Aynı zamanda meddi tabii. Mu'cizine Z harfini uzatan harfi medden ya meddi tabii. Fil e elif lam takısı cezimli olduğu için izhar-ı kameriye. Fil er u hükmü ra kalın. Çünkü ra harfi cezimli ise bir öncesine bakıyoruz. Bir önceki harf üstün veya ötüre ise ra harfini kalın. Eğer bir önceki harf esre ise cezimli ra harfini ince olarak okuyoruz. Ve üzerinde cim durağı olduğu için burada cezimli olarak durduk. Fil er u ve me've. Vav harfini uzatan harfi medden ya geldi. Meddi tabii. Humun nar. Elif lam takısını atlayarak doğrudan şeddeli harfe geçtiğimiz için idgam-ı şemsiye. Nun harfi şeddeli idgam misleyn me'al gunne. Bir buçuk elif tutuyoruz. Şeddeli nun ve şeddeli mim harfini nerede görürsek bir buçuk elif tutuyoruz. Hızlı okuyuşlarda bir elif tutmamız yeterli olur. Nar derken uzatma harfinden hemen sonra durmaktan kaynaklı bir cezim oluştuğu için meddi arız. Eğer durmaktan kaynaklı değil de normal bir cezim veya şedde olsaydı o zaman meddi lazım olacaktı. Aslında tecvid konuları çok zor değil. Yeter ki devamlı bunları işleyelim, tekrar edelim.
Zamanla bunların birbirine bağlantılı olarak aklımızda yerleştiğini ve pratik hale geldiğimizi göreceğiz inşallah. Ayrıca nar derken hükmü ra kalın. Ra harfinde cezimli durduğumuz için bir öncesine bakıyoruz. Sakin bir harf. Sakin olduğu için, yani hareketsiz olduğu için bir öncesine bakıyoruz. O da üstünlü. Onun için kalın olarak durduk. Vele bi'sel me. Elif lam takısı cezimli olduğu zaman izhar kameriye olduğunu anlıyoruz. İzhar kameriyenin on dört tane harfi var. Elif lam takısı bu on dört harften birine uğrarsa lam burada olduğu gibi cezimli olarak okunuyor. Bu on dört harfi ezberlemek lazım. Ama ezberleyemediysek pratik bir çözüm olarak söylüyoruz. Eğer elif lam takısındaki lam cezimli ise demek ki izhar-ı kameriye harflerinden birine uğramış. Ki burada mim harfine uğradı. Ebghi hacceke ve khaf aqimehu. Bu dört kelime haline gelmiş bir terkip. Bu kelimenin harfleri izhar-ı kameriye harfleri. Ebghi derken elif, b, gayın, hacceke derken h, cim, kef ve khaf derken vav, ha, f, aqimehu derken ayn, kaf ve uzatan y harfi, mim, h. Bu on dört harf geldiği zaman elif lam takısı olan yerde lamı cezimli olarak okuyoruz. İzhar-ı kameriye oluyor. Burası masir değil, M. M harfini bozmuyoruz okurken. M, sad harfi de kalın, esreli, mesi bir elif uzatıyoruz. Hatta dururken burası medde arıza döndüğü için eğer tahkik olarak yavaş okuyorsak dört elife kadar uzatabiliriz. Mesir. Ra harfi de dururken cezimli durduğumuz için bir öncesi sakin. Bir öncesine bakıyoruz. Bir öncesi de esreli bir harf. Onun için ince olarak durduk. Mesir. Evet, burayı tahkik olarak seslendirelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. La tahsebennellezîne keferû mu'cizîne fil ard ve me'vâhumun nâr ve lebi'sel mesîr. Sadakallahul azim. Sakın inkar edenleri, yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacak kimseler sanma. Onların varacağı yer ateştir ve o ne kötü varılacak yerdir. Azim olan Allah doğru söyledi.